Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün A V M turu yapacağız.
Bugün evet otoparka geldik çünkü.
Nazlı. Evet, Nazlı çok istedi bugün arkadaşlar. Biz de evet A V M'ye getirdik.
Çek.
Ne yapacaksın bugün?
Çek. Zıplayacağım.
Zıplayacaksın başka? Oyuncak istemek yok, tamam mı?
Tamam.
Oyuncak kavgası yapmayalım. Çünkü her gün artık oyuncak almaya başladık. Oyuncak yok. Anlaştık mı Nazlı?
Civciv dağılmaya baş.
Hadi gidelim o zaman.
Civciv dağılmaya başladım.
Evet, her şeyi istiyorsun sen, olmaz. Hadi ol ol.
Olur.
Hadi gidelim şimdi. <laughs> Nazlı ne yapıyorsun Nazlı?
Yine.
Nazlı gidiyor. Nazlı biliyor musun girişi? Hadi oku bakalım yazıları. Ya Nazlı ne yapıyorsun? Şaşkın çocuk. Zıplaya zıplaya gidiyorsun. Tavşan mı oldun sen?
Evet.
Tavşan Nazlı.
Şimdi.
Emniyet kemerini mi takın? Nereden takacağız? Arkadaşlar Nazlı buradaki oyun alanını çok seviyor. Sürekli buraya getirtiyor bizi.
Evet getirdim.
Evet, çok seviyor çünkü buradaki oyun alanını. Ama yürümen lazım. Böyle zıplayarak gidemeyiz. Mısın? Hadi gidelim o zaman eve.
Evet. Hayır.
Gezmeden gidelim hadi.
Hayır.
Tamam yürü, şaka yaptım ben de zaten. Arkadaşlar Nazlı'yı görüyor musunuz? Zıplaya zıplaya gidiyor ya. A V M'nin içine sürekli zıplıyor. Zıp zıp tavşan.
Ayaklarımı
Şimdi merdivenden çıkıyoruz. Zıp zıpa binecek misin peki?
Hı hı.
Binmek istiyor musun? Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Ne?
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıymış arkadaşlar Nazlı. Zıp zıpa da binecek.
Saçlarıma bakın.
Saçlarıma bakın diyor. Evet arkadaşlar şimdi bakın Nazlı'yı izleyin, direkt nereye gidecek? Koşarak gidiyor, zıplayarak gidiyor, hala zıplayarak gidiyor. Koşarak gidiyor, nereye gidecek acaba? Kesin zıp zıpa gidiyor. Zıp zıpı çünkü çok seviyor. Evde de zıplıyor. Sürekli zıplıyor bu çocuk. Bakın zıplı, zıp zıpı gördünüz mü? Şimdi Nazlı kesin bunu isteyecek. Nazlı ne istiyorsun anneciğim? Evet arkadaşlar Nazlı'ya bebek alabiliriz demiştim. Şimdi nasıl koşuyor bakın. Nazlı ne yapıyorsun Nazlı? Oyuncak alabiliriz dedim. Oyuncakçıya koşarak gidiyor. Eyvah. Arkadaşlar ne yapacağız? Nazlı koşarak gidiyor şimdi. Oyuncak dükkanına saldıracak, her şeyler isterse. Hemen peşinden koşmalıyım. Ay nefes nefese kaldım. Evet arkadaşlar şimdi oyuncak dükkanına geldik. Bakalım Nazlı neler beğenecek, neler seçecek. Ben de size bu arada çekim yapayım.
Evet, burada neler varmış? Nazlı neye gittin? Bakayım, o ne? Aa, ejderha. Bunu mu istiyorsun?
Bunu almak istiyorum.
Bunu almak istiyorsun. Ama bebek istemiştin bizden.
Yes.
Yes, bence de. Gel başka oyuncaklara da bakalım. Neler var? Aa, bu neymiş Nazlı? Bu çok güzel bir şeye benziyor.
Bunu istiyorum.
Bu sanırım çim adam mı?
Bunu. Bak bir de bak.
Patates adam. Nazlı yavaş ama düşürdü. Eyvah.
Bakın.
Düşürdü. Şimdi bizi kovacaklar buradan ama. Evet, o da ev.
Alalım lütfen.
Evet, devam ediyoruz. Bakalım neler var. Anneciğim o telefonları ne yapacaksın? Bunlardan evde çok var.
Bak Ayşe'nin aynısından.
Ayşe'nin aynısından sana da almıştık aynısından.
Hı, bundan.
Evde çok fazla var onlardan.
Hayır abla.
Gel değişik bir şey alalım. Nazlı ben sana şundan almak istiyorum, gel. Nazlı sana şundan almak istiyorum. Bu nasıl? Ay korktu Nazlı. Korktu kaçıyor. Ay ağzına bakın. Dişleri de var. Bakalım.
İyi.
Dişine diline bakın. Ay Nazlı kayboldu İhsan. Eyvah. İhsan koş.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Koş İhsan. Kayboldu. Arkadaşlar görebiliyor musunuz Nazlı'yı? Bakalım. Eyvah burada yok. Nazlı hangi oyuncağın içindesin? Neredesin Nazlı? Burada da yok. Nazlı burada da yok. Nazlı neredesin? Buradayım diyor ama göremiyorum kendisini. Neredesin Nazlı?
Buradayım.
Ay bulamadım seni, korktum bir an. Hadi devam edelim.
Bak istediğim şeyler.
İstediğin ne? O ne anneciğim? Evde var senin ondan. Makyaj setin.
Ama ben yiyorum.
Arkadaşlar Nazlı çıldırdı burada. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Ne istiyorum?
Çantalar var. Makyajı gösterelim. Makyajlar var.
Bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Evet, burada da yine bebek setleri var.
Ben bunu istiyorum.
Tırnak setleri de çok güzelmiş. Evet. Burada yine fön makinesi, her şeyi var.
Bundan istiyorum, bundan istiyorum.
<laughs> Nazlı çıldırdı. Aa, burada neler varmış? Bunlar da yine bakın makyaj. Çok güzel. Nazlı eline aldı birini kaçıyor. Aa, burada kostümler varmış Nazlı bak.
Evet.
Kostümler de güzelmiş. Burası bakalım Spider-Man var. Şurada neler var? Şurada bakalım. Aa, burada da kostümler var Nazlı. Sana alalım mı Nazlı böyle bir şey?
Evet olur.
Olur mu?
Olur.
Çok da güzel değilmiş ama. Nazlı sen onları eline aldın. Nereye gidiyorsun? İhsan ne yapıyorsun orada?
Ben de bunu istiyorum ya. Bana da bunu alıver ya.
Bunu mu istiyorsun?
Evet. Bununla oyun oynarım ben.
Kocaman ayı. <laughs> Ya ne yapacaksın onunla? Ya Nazlı yine kayboldu. İhsan koş. Eyvah. Nazlı hemen var ya fırtıyor. Heh Nazlı. Korktum ya, yine kaçtın sandım.
Ne bakıyordum ben?
Sana doğum günü seti bakıyorum bak.
Öyküm bir şey yapıyordum. Öyküm bir şey yapıyordum.
Ne yapıyordun? Uygun bir şey mi yapıyordun?
Evet.
O ne demek? Uygun bir şey yapıyordum diyor. Gel Nazlı bu tarafa bakalım bir de.
Gel gel gel.
O tarafı gezmedik. Barbie'lere bak.
Küçücük Barbie var.
Küçücük Barbie mi?
Evet.
Ay burada da yine toka setleri var bir sürü. Nazlı çok seviyor bunları. Bu neymiş acaba? Bu da çok güzel bir şeymiş ama ne olduğunu anlamadım. Nazlı biliyordur kesin ama göstermeyeyim. Aa, burada bakın taç var. Tacı kendimiz yapıyoruz galiba.
Evet.
Evet, çok güzel.
Bunu tut.
Tuttum.
Ve şunu açalım.
Ne? Oyuncak şimdi açılmaz, hayır.
Şunu açalım.
Açılmaz anneciğim. Sen istiyorsun. Aa, kucağı oyuncaklarla doldu. Hala şundan istiyorum, bundan istiyorum diyor. Duyuyor musunuz? Of, burada da ama gerçekten çok güzel oyuncaklar var. Benim bile oyuncak alasım geldi yani. Değil mi? Şunun güzelliğine bakın, tatlılığına, yumuşacık. Çok güzel. Evet, burada da Ayşe'nin oyuncaktan varmış. Nazlı'ya ne alacağız bakalım. Evet, geziyoruz arkadaşlar biz böyle. Nazlı'yı çıkaramayacağız galiba buradan.
Bakın.
Aa, bu neymiş? Çaydanlık gibi. Evet, çaydanlıkmış.
Bakın.
Ütü var burada. Bir sürü oyuncaklar var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne göstereceksin?
Şey göstereceğim.
Nazlı, buradaki bebekler çok güzel.
Bakın.
Bayıldım hepsine. Hadi şimdi gitme vakti artık.
Bak.
O elindekileri bırakalım, sana bir tane bebek alacaktık ya. Senin istediğin bebek vardı.
Hayır, bunu almak istiyorum.
Hadi oyun alanına gidelim şimdi.
Oyun alanına mı? Yaşasın. Nazlı.
Oradan sonra da oradan sonra.
Evet arkadaşlar bakın. Burada neler var, yumuşacık. Bunlar çok güzel. Ay bu yılanmış. Ben bunu oyuncak sandım. Yılan da varmış. Nazlı ben korkarım, onu alamam.
Bak.
Sakın isteme benden. Onu mu beğendin? Ay bunların hepsi çok güzel.
Bak anne gitti.
Evet. İhsan ne yapıyorsun, <laughs> yılanın boynu almışsın. <laughs> Ya şaşırdın mı babası?
Yılan.
Hadi gidelim artık. Yoksa biz burada kaybolacağız. Şunların güzelliğine bakın. Aa, arkadaşlar evi görüyor musunuz? Barbie evi. Çok güzel hepsi.
Ama bunu almak.
Evet, çıkıyoruz artık. Hadi bakalım oyun alanına. Evet arkadaşlar biz Armağan'dan bunları aldık. Nazlı baloncuk tabancası aldı. Bir de burada böyle bir kiti var.
Dondurma geldi.
Likiti var. Şimdi artık eve gidip bunu oynayacağız değil mi Nazlı?
Evet.
Hadi söyleyelim, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Abone indirimlerinde
Hoşça kalın.
indirimimizi kesmeyin.
Anlamadım.
Kesmeyin.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.